İşten atıldım Barbaros Bey. Her şey kötü gidiyor Barbaros Bey. Depresyondayım Barbaros Bey. Başlangıç noktam burası. Oha. Adam kapıda kalmış. Lan sabah sabah bak diyor. Sabahları. Gördün. Adam kapıda kalmış. Yatıyor. Gördün mü? Gördüm Barbaros Bey. Başlangıç noktam burası. Erken kalkacaksın. Sevgilim beni terk etti Barbaros Bey. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere bulaştım. Dolaştım Barbaros Bey. Param yok Barbaros Bey. Başlangıç nokta. <laughs> Başlangıç noktam burası kanka. Erken kalkman lazım. Erken kalkacaksın. Ne yapacağız Barbaros Bey? Erken iyi, iyi diyorsun da Barbaros Bey. Ayağın da acısa. Bak ayağım acıyor, basamıyorum. Ah. Gerçekten. Götün de acısa. Neren acırsa acısın. Ne yaram varsa var. Beni ilgilendirmez. Neren acıyorsa acıyor. <laughs> Ben senin yaşam koçun olmam lazım. Senin antrenörün olmam lazım. Ayağa kalk. Dışarı çıkacaksın. Bak. Dışarı çıktık. Terliği giymesem acaba? Dışarı çıktık. Adam kapak almamış. İçmiş, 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 içmiş. Evdeki de, evdeki de içeriye almamış. Adam kapıda sızmış, sızmış kalmış. Gördün mü? Gördük. Nasıl gördük buna? Nasıl şahit olduk? Erken kalktık. Erken kalktık ve gördük. Şahit olduk. Nereden gidiyorduk? Onun için şanslısın sen. Sen şanslı bir bireysin. Kalktın, ne yapacağız Barbaros? İnternet diye bir şey var. Eksiklerini öğren. Öğren şu eksiklerini. Sinir etme artık insanları. Anneni sinir etme. Yeter artık anneni babanı sinir ettin. Erken kalk. Geç internetin başına. Geçtim Barbaros Bey. Al geçtim. Yaz Google'a yaz. Para yaz. Para kazanmak istiyorum yaz. Yaz sevgilim olsun. Sevgili istiyorum diye. Yaz.
Yazdım Barbaros Bey. Tamam. Oku işte onları. O zaman ondan sonra oku. Başla okumaya. Okuman da mı yok? Erken kalkacaksın abi. Bahçe duvarından açacaksın. Sarmaşık güllere dolaşacaksın. Dolaşman lazım. Sarmaşık güllere dolaşmadan olmuyor ki bu işler. Bak adam erken kalkmış. İşinde gücünde. Çalışıyor bak, bilgisayara bakıyor. Neden? Şimdi bak onu sorsak sevgilisi vardır. Neden? Çalışıyor çünkü. Bak hiç başına kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Aferin adam. Adam çalışıyor, başını kaldırmıyor bak. Al bak. Bak çalışıyor adam sabah beş. Başını kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Ya oğlaktır ya bak. Kesin oğlak burcu. Bana bir gün oğlak dedik de aklıma geldi. Bana bir gün arkadaşımın oğlak burcu babası dedi ki zor zamanlardayız. Kendim için söylüyorum. Sen dedi limon sat, boş ver dedi ya. Senden de bir şey olmaz dedi. Arka öldü, öldü. Rahmet falan okumuyoruz tabi. Oğlak burcu acımasız psikopat. Sen dedi limon sat dedi bana. Kamil arkadaşım var benim, ikizler burcu. Onun babası Oğlak burcu. Öldü. Ne oldu var? Öldü öldü. Kanka böyle bu işler. Öldü. Bana dedi limon sat sen dedi, boş ver dedi. Ne kitabı dedi bana. Ne kitabı dedi sen dedi. Sen dedi kend, sen ne sen dedi ne nasıl bir insansın dedi. Ne görüyorsun sen? Boş bana dedi limon sat dedi. Erken kalk kanka. Erken kalkman lazım erken. Yaz Google'a. Barbaros Bey. Gene bir maceranın peşindesin. Vallahi sorma kanka ya. Şunları şöyle yapalım. Buradan geçebilir miyiz? Ha? Kanka. Yanlış bir şey yapmayalım şimdi burada kanka. Ya Allah! Elimizde kamera bir taraftan. Gene bir maceranın peşindesin. Vallahi sorma kanka ya. Şunları şöyle yapalım. Buradan geçebilir miyiz? Ha? Kanka. Yanlış bir şey yapmayalım şimdi burada kanka. Ya Allah!
Elimizde kamera bir taraftan. Allah. Allah. Erken kalkacaksın. Hayatın yeni şartlarına, yeni sürprizlerine meydan okuyacaksın. Bahçe duvarından da aşacaksın. Sarmaşık güllere de bulaşacaksın. Yanacaksın, yanacaksın. Hele yoluna devam edeceksin. Engellerin olacak karşında. Karanlık olacak, gündüz olacak, güneş doğacak, batacak. Yokuşların olacak. Zorlanacaksın çok. Paran yok. Sevgilin seni terk etti. Annen baban seni terk etti. Ama Allah var, Allah seni terk etmedi. Allah senin yanında. Bir tek Allah'ı terk edersen, bir tek Allah seni terk ederse kaybedersin. Bir tek Allah seni terk ederse bir daha toparlayamazsın. Bir tek Allah seni terk ederse bir daha hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey kazanamazsın. Allah'ın ipini bırakma. Allah'ın ipini sımsıkı tut. Ona inan, ona güven. Ve çalış. Hayata bak. Tekrar başla, bir daha başla, bir daha başla. Ama Allah'ın ipini bırakırsan, Allah seni bırakırsa artık yapacak bir şey yok. Ona ben o artık bitmiştir. Ya artık yapacak bir şey yok. Merdivenler, inişlerin çıkışlarının artık yapacak bir şey yok. Allah seni terk etmesin. Allah seni terk ederse seni psikologlardan, psikiyatristlerden ancak ben, ben de toparlayamam. Ben de bir şey yapamam sana. Geleceksin böyle işte bak. Neredeyiz? Neredeyiz Barbaros Bey? Bak nerede ayağımız? Ayağım nerede benim? Ayağım burada bak. Ben de ayağımı kaybettim. Senin yüzünden ayağımı da kaybettim. <laughs> Bak ayağım. Gördün mü ayağımı? Nerede ayağım benim? Bak. Nereye geldik Barbaros Bey? Geldik. Bahçe duvarından açtık. Sarmaşık güllere bulaştık. Limon satmadık. Arkadaşımızın Oğlak Burcu Kamil amca, Kamil amca, Kamil'in babası o geri zekalı öldü. Ama yola devam ettik. İndik bak nerelerden indik. Sen de ineceksin, sen de yaparsın.
Ah bacak. Sanki bu çok da bir şey de sanki ne yapacak bir şey yok. Tamam. Bu kadar yeter. Yüzlük mü yüzlük? Tamam. Çok da fazla yüzmeye gerek yok. Bu kadar yüzlük mü yeter? Buraya neye geldik biz? Havlular atmak için geldik. Havlularımızı atalım. Terliğimi çıkarayım. Rahat edelim. Şu ikisini atalım. Geçen gün adam bir tane bir de taş koymuştu bunları üzerine. Erken kalk, bahçe duvarlarını aç. Seni yıldırmasın hiçbir şey. Bir daha başla, bir daha başla, bir daha başla, bir daha başla. Bir daha başla. Bir daha başla. Durma hiç. Allah'a inancını kaybedersen ona benim yapacak bir şeyim yok. O hariç. Kanka bak. Kanka bak. Allah'a inanın. Yok oğlum. Kanka söyle Barbaros Bey. Allah'a olan inancını kaybedersen benim ona yapacak bir şeyim yok. Psikolog, psikolog, psikiyatri çıkamazsın. Çıkamazsın kanka. Benim ona yapacak bir şeyim yok. Onu söyleyeyim. Ama Allah'a olan inancını, ona güvenini, onun için, onunla beraber, kalbinde, ruhunda onunla beraber, beyninde onunla beraber. Allah kimseyi yarı yolda bırakmaz. Hiç kimseyi. O zaman beni bul. O zaman sana şu kadarcık bir faydam olabilir. Şu kadarcık bir faydam olabilir. Ama inancını erken kalk. Erken kalkmakla başlayacaksın. Sana olacak. Benim arkadaşım Kamil'in babasının Oğlak Burcu babası gibi o insanlar olacak hayatta. Kamil gibi, Kamil gibi, Selahattin gibi, Yengeç Burcu Selahattin gibi, onun abisi gibi insanlar olacak hayatımızda. Kıskanç, fitne, fesat, sapık, manyak, deli, kötü. Anladın mı? Kendi çoluğunu çocuğunu sevmeyen, kendi çoluğunu çocuğunu karısını kıskanan, içi, içi örümcekli, içi kötü, içi karamsar, içi acı, içi dert, seni kıskanan insanlar olacak hayatımızda. Bunlar her zaman var. Senin de hayatında her zaman olacak bunlar. Geri zekalı.
Beni bağırttır. <laughs> Beni bağırttırıyorsun burada geri zekalı. Benim gelmişim, ben buraya sana bağırmaya mı geldim? Niye geldim? Ben sana ben buraya ne güzel tatile geldim ama bak işimi gücümü bıraktım. Sana burada bağırmak zorundayım. Beni bağırttırıyorsun geri zekalı. Kalk artık, ayağa kalk. Çık dışarıya çık. Geri zekalı. Bitiksin sen, bitmişsin sen. Senden bir bok olmaz. Bana arkadaşım Kamil'in babası Oğlak Burcu. Limon sat sat dedi. Ne, ne işin var senin kitapla mitapla dedi. Limon sat dedi Oğlak Burcu. Amına kodumun çocuğu. Böyle insanlar var hep. Selahattin gibi beş para etmez pire bok. Bokun içindeki bokun içindeki bok ne var? <laughs> Bokun içindeki böcek Selahattin abisi var. Böyle insanlar hep hayatında olacak senin. La sana la sen olmayasın, bir şey yapmayasın diye böyle insanlar olacak hayatında. Kalk ayağa kalk. Bas onların üzerine. Kim ne derse desin. Bas onların üzerine. Hiçbir şey olmaz. Korkma. Ben senin yanındayım. Ben varım. Ben senin yanındaysam hiçbir şeyden korkma. Ayağa kalk, yürü. Dışarı çık. Evleneceğim, evlenirsin, kolay iş o. Ben seni evlendireceğim. Sana karı da bulacağım. <coughs> Adam da bulacağım sana. Ben de o iş, bende. Kolay iş o. Dolu. Buradan gelirsin buraya, bir tane bir sürü Alman var burada. Alman, İngiliz fark etmez. Hepsinin şeysi aynı. Geri zekalı. Onu beğenmiyorsun, bunu beğenmiyorsun. Hepsinin bunun şeysi aynı. Bunun, onunki altın, bununki platin, onunki el değil. Hepsi aynı, aynı. Beni sinir etme, bağırtma, bağırtma beni burada. Senin yüzünden sabah sabah. Burada balıkları, balıklarımı, balıklara mı konuşuyorum ben burada? Kime konuşuyorum ben? Balıklara mı konuşuyorum? Balık beyinli. Balıklar alık dediği kadar var. Kalk, kalk ayağa kalk. Param yok Barbaros Bey. Ayağa kalk. Ayağa kalkmak parayla mı? Geri zekalı. Dışarı çık. Depresyondayım Barbaros Bey. Şöyle Barbaros Bey, böyle Barbaros Bey, mutsuzum Barbaros Bey, güneş doğuyor Barbaros Bey. Yarrağı mı doğuyor güneş? Nerede güneş? Hani güneş mi var? Nerede güneş? Sinir ettin. Nerede? Ay var ay.
Nerede güneş? Yok, güneş yok. Güneş doğuyor. Bak doğmuyor güneş. Doğ, sonra o, sonraki şu. Önce erken kalk. Güneşten de erken kalk. Yalan onlar. Güneş doğdu, hayat güzel. Yalan. Hepsi yalan. Hepsi tuzak. Beni sinir etme. Çık dışarıya. Güneş, güneş senden sonra doğacak. Güneş doğuyor Barba. Hayat güzel, güneş doğuyor. Yarak doğuyor güneş. Nerede güneş? Erken kalk diyorum sana. Anlamıyorum sen beni. İntikam mı almak istiyorsun? Sevgilin seni terk mi etti? Terk etti Barbaros. Param yok. Paran mı yok? Annen baban seni terk etmi? Terk mi etti? Terk etti Barbaros Bey. Arkadaşların. Arkadaşların beni seni terk mi etti? Terk etti Barbaros Bey. Erken kalk. Başlangıç noktan burası. Sen de erken kalk, sen de erken kalk, sen de erken kalk, sen de erken kalk. Kimse, kimse de yok ha. Olsun. Başlangıç noktan burası. Neresi? <laughs> Neresi burası Barbaros Bey? Burası değil. Geri zekalı. Balıklara mı konuşuyorum ben? Geri zekalı balıklara mı konuşuyorum ben? Burası neresi? Burası değil. Burası sonraki iş. Var daha oraya. Başlangıç noktan sabah erken kalkacaksın. Dışarı çıkacaksın. Hiç kimsenin ne annen, ne baban, ne sevgilin, ne arkadaşların. Onların sözlerinin hiçbir önemi yok. Hiç yok. Acı acıları ne olacak? Bak, bak. Her tarafım yara bere içerisinde biliyorsunuz. Onu şuralarım yara bere içerisinde. Biliyorsun güneşte kaldık. Güneş kremi sürmedim. Doktorlar güneş kremi sürmeyin. D vitamini almanız lazım işte şöyledir böyledir dediler profesörler, bilim insanları. Güneş kremi de sürmedim. Yandım acı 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 acıyacağını bile bile yana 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 bak. Geldim erkenden. Erken kalktım ben Barbaros Bey. Götünü kaldır. Erken kalkmak da olmuyor işler. O yataktan çık. Ne var o yatakta? Ne var? Çık o yataktan, götünü kaldır. Götünü kaldır hemen, olmuş götün zaten. Götün olmuş zaten zaten elli beş kilo. Zaten toplasan götünün yarısı yirmi iki, yirmi iki buçuk kilo. Kalk.
Barbaros Bey ben şöyle mutlu şöyle mutlu olabilir miyim? Şu burç bana olur mu? Burç, bu burç bana olur mu? Yarrağım olur sana o burç. Olmaz. Sana olmaz. Sen kendine olmuyorsun zaten. Sen kendine küçük, sen kendine küçük geliyorsun. Beden, kendi senin bedenin kendi kendine küçük. Geri zekalı. E Barbaros Bey o burç olmaz, bu burç olur mu? Olmaz sana yok. Erken kalk. Barbaros Bey ben sevgilim beni terk etti. Mutsuzum. <clears throat> Bana yol gösterdin. Sana ben yol mol göstermedim. Geri zekalı. Sen yolu kendin bulacaksın. Sen bulacaksın yolu. Senin sayende Barbaros Bey. Hayatım güzelleşmeye bir yer. Bir yarrağımı, bir yarrağımı bir, senin hayatın güzelleşmedi. Daha dur. Geri zekalı. Balıklara mı konuşuyorum ben? Balıklar. Kendin yapacaksın. Burada, burası değişecek. Kanka. Geri zekalı kanka. Burada değişecek. Burası değişmesi lazım. O kafayı değiştirdin, değiştirdin, değiştiremedin. Sürüm sürüm sürüneceksin. O psikolog senin, bu psikolog benim, bu psikolog, bu psikiyatr senin, bu psikiyatri benim. O olumlama ben, o olumlama. Günaydın güneş. Yarrağımı günaydın güneş. Yarrak yarrak anladın mı? Günaydın güneş. Olumlama. Yarrağımı yap. O, istediğin kadar olumlama yap. İstediğin kadar yap. Bir yarrak yeme psikoloğa gideceksin. Amına kodumun salağı. Kafayı değiştir. Erken kalkıyorum ben Barbaros Bey. Kafayı da değiştir. Kafanı da erken kaldır. Bak daha güneş doğmadı. Ne yaptım ben hep size anlattım. İçindeki kim öldürdü senin içindeki yaşama sevgini, yaşama olan tutkunu, sevgini kim öldürdü? Kim? Annen öldürdü, baban öldürdü, kardeşin öldürdü. Kim öldürdü? Onlardan başla. Nereden başlayacağım Barbaros Bey? Oradan başla. Annenden babandan başla.
Başka yer, başka başlayacağın yer orası. Annen baban. Orada başlayacaksın. Bak daha güneş doğmadı. Görüyorsun. Gördün mü Barbaros Bey? Yarrağımı gördün de. Bir bok gördüğün yok da yalan da söylüyorsun gördüm diye. Her şey gözünün önünde gerçek. Her şey gözünün önünde. Hep gerçek. Hep gerçek. Her şey gözünün önünde. Bak. Bahçe duvarından aş. Sarmaşık güllere dolaş. Korkma. Gülün dikeniydi. Duvarın sıyrığıydı. Aş onları. Annen öyle dedi, baban böyle dedi. Niye anne öyle diyorsun? Niye baba öyle diyorsun? Arkadaşın niye öyle diyor? Derler. Diyecekler. Öğren artık şunu. Sen nasıl kitap ya? Ha böyle kitap yazdım ben işte. Evin kor bin, bin tur attım. Bin, bin tur attım evin koridorunda. Bin. Her gece. Bin tane tur attım. Her gece. Sen ne yaptın? Götünü kaşı. Barbaros Bey sevgilim terk etti beni. Barbaros Bey param yok. Barbaros Bey güneş ne zaman doğacak? Hayatım ne zaman düzelecek? Yarrağımı düze düzelmeyecek senin hayatın. Aman kodum salağı. Ne zaman düzelecek? Öyle yok ki, öyle bir dünya yok. Olsa sana ben onlara olsa ben sana şu an onları anlatıyor olurum. Geri zekalı. iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide düzelecek. Yarrağımı düzel. Düzelmeyecek senin hayatın. Geri zekalı. Çünkü sen salaksın. Erken kalk. Dışarıya çık. Çalış, para kazan. Onlar da bana bakıyorlar bu de. <clears throat> Tamam diyor, bu çocuk kafayı kırmıştı. Oldu o zaman. Hadi bakalım. İnşallah bakalım. Nasip he? Nasip bakalım. Kendinize iyi bakın. Güneş henüz doğmadı. Biz neler yaptık, neler başardık değil mi?
Seferihisar'dan hepinize koskocaman sevgiler. Seferihisar Sığacık Kulüp Atlantis'ten selamlar, sevgiler. on numara beş yıldız tavsiye ediyoruz burayı. Onu da söyleyeyim. Gerçekten amatör denizciler, amatör yüzü, amatör yüzücüler ee, ve amatör böyle balık malık çekim mekim, hani kamera mamera aksiyon maksiyon on numara beş yıldız bir yer. E, dört bir, bir sürü elemanlar çalışıyor. Bak buraya geliyorlar şimdi. Ha, gel bakalım da mesela gelmiyor tabii. Gelemez. Yanına mı gelirsin? Gelemez. <clears throat> Onun için arkadaşlar bir, bir <laughs> güneşin doğuşu diyeceğim. Daha güneş doğmadı. Bir güneşin doğuş anına giden zamanı birlikte geçirdik. Beni tanımak mı istiyorsun? Ben sen kimsin? Sen kimsin? Barbaros Bey sen kimsin? Sen kimsin? Öyle diyeceksin. Sen kimsin? Yürüyeceksin. Sen kimsin deyip öyle yatmayacaksın. Sana birisi limon sat derse senin ananı sikeceğim dersin. Ananı sikeceğim diyeceksin. Sana birisi limon sat sen, simit sat sen, fabrikada çalış sen derse ben senin ananı sikeceğim diyeceksin. Senin amına koyacağım diyeceksin. Seni limon satmaya, simit satmaya, işçi böyle seni burada layık gören o kafanın amına koyacağım senin diyeceksin. Erken kalkacaksın. Daha iyisini isteyeceksin. Yoksa kanka ben ne yapayım sana? Ne yapayım ben sana? Ne zaman mutlu olacağım? Olamayacaksın. Sen kimsin, sen kimsin? Sen kimsin Barbaros Bey? Bak şu anlatıyorum sana. Ben kimim? Bak daha güneş doğmadı. Bak ben ne anlatıyorum sana. Neredeyim? Ve ne anlatıyorum sana? Bak daha üçüncü kitabı yazacağım. Durmayacaksın. Bu Selahattinler bitmez. Bu Selahattin'in abisi bitmez. Durmayacaksın. Bunlar kim lan? Bak bakalım. Bir tane birisi. Kimseye inanma. Sen kimsin, sen kimsin? Ben sana söylüyorum. Bunun yolunu... Tamam Barbaros Bey. Senin ışığından istiyoruz Barbaros Bey. Benim ışığımdan mı istiyorsun? Geri zekalı. İstiyorum Barbaros Bey. Erken kalkacaksın. Herkesten erken kalkacaksın.
Onun, bunun yolu bu. Allah'tan isteyeceksin. Sevgili eş. Ben de istiyorum. Allah'a Allah'a elini açacaksın. Ben de istiyorum diyeceksin. Allah'a açacaksın ama. Güneşe, budaya, taşa, toprağa. Anladın mı? Aya, havaya, havaya değil. Havaya değil. Geri zekalı. Havaya değil. Allah'a. Allah'a elini açacaksın. Ben de istiyorum diyeceksin. Barbaros Bey'in aklından, Barbaros Bey'in aklından bana da ver diyeceksin. Ama Allah'a söyleyeceksin. Allah'a söyleyeceksin. Güneşe, taşa, toprağa, denize, havaya, tabiata değil. Allah'a söyleyeceksin. Ben de istiyorum. Barbaros Bey'in aklından ben de istiyorum Allah'ım diyeceksin. Onun aklından bana da ver diyeceksin. Bana Barbaros ışık, ışık. Ben de Barbaros Bey gibi ışık olmak istiyorum diyeceksin. Allah'a söyleyeceksin. Sana yemin ediyorum vallahi da billahi de Allah sana verecek. Sana yemin ediyorum. Allah'a söyleyeceksin. Taşa, toprağa, tabiata, budaya değil. Güneşe değil. Bir Allah var mı yok mu belli değil. Ona değil. Bir yaratıcı var mı belki var mı? Öyle değil. Allah'a söyleyeceksin. Konuşacaksın onunla. Ben de istiyorum diyeceksin. Sevgili eş ver bana diyeceksin. Allah'a isteyeceksin. Allah sana verecek, garanti veriyorum. Çalışacaksın ama. Allah da Allah da e, gayrete bakıyor.